Çünkü bu hastalığın nedeni hala bilinmediği için araştırmalar devam ediyor. Tahmin edeceğiniz üzere herhangi bir tedavisi de yok. Hayatımın sonuna kadar bu şekilde yaşamak zorundayım. Peki bu bozukluğa sahip olmanın avantajları var mı? Neyse ki var. Bu sayede insanların hayatını zorlaştıran korkuları yaşamıyorum. Mesela bugüne kadar hiçbir sınavdan korkmadım. Bu da notlarımı her zaman pozitif yönde etkiledi. Topluluk karşısında konuşma korkum da yok. Çok rahat olduğum için veli toplantılarında öğrencileri temsilen hep ben konuşurum. Ayrıca kapalı yerde kalmak veya palyaçolardan korkmak gibi saçma sapan fobilerim yok ve hiç de olmayacak. Son olarak ben uçak yolculuklarında mışıl mışıl uyurum. Uçak türbülansa girdiğinde ne kadar kötü sallarsa sallasın asla korkmam. Bir keresinde fırtınalı bir havada uçağın motorlarından birine yıldırım düştüğünü gördüm. Bunu da gülerek anneme söyledim. O da bana "Aysu, böyle şeyleri bana söylemesen de olur. Herkes senin kadar cesur değil" demişti. Arkadaşlarımın söylediğine göre korkmak bazı durumlarda insana keyif verebiliyor. Ben tabii onlardan mahrum kalıyorum. Mesela korku filmlerini sevmiyorum. Çünkü beni korkutmuyorlar. Ne hayaletlerden korkuyorum, ne zombilerden ne de vampirlerden. Hastalığımla ilgili araştırma yapan bilim insanları başıma elektrotlar bağlayarak bana en korkutucu filmlerden sahneler seyrettirdiler. Elektrotlar sayesinde o an beynimde oluşan hareketliliği görüntülediler. Testin sonucunda korku filmlerini seyrederken beynimin korkuyla ilgili bölgesinde hiçbir aktivite olmadığını gördüler. Bu zaten beklenen bir şeydi. Bilimsel olarak da kayda geçmiş oldu. Çoğu insanın bayıldığı fakat benim sevmediğim bir diğer şey de roller coaster'a binmek. Korkmayacağımı bilsem de bir keresinde arkadaşlarımın ısrarıyla bindim. Onların bağırmaktan sesleri kısıldı. Bense sıkılmış bir şekilde etrafı izledim.
Selam arkadaşlar.